Adam elindeki süt kutusunu dikkatlice inceler. Çünkü bu kutu onun hapishaneden kaçışının anahtarıdır. İlk olarak süt kutusuna basar, ardından kutuyu açar. Bir çatal yardımıyla kutunun içindeki jelatini incelikle yerinden söker. Ardından jelatini şifreli kilidin üzerine yapıştırır. Gardiyan şifreyi girdiğinde parmak izleri jelatine geçer. Böylece adam şifrenin olası kombinasyonlarını çıkarır. Ama bu kombinasyonları kilitte nasıl denemesi gerektiğini bilemez. Bunun için birkaç parça tuvalet kağıdını küçük toplar haline getirir. Daha sonra bu topların üzerine diş macunu sürer. Bu şekilde onlarca küçük top hazırlar ve bu topları ıslak bir kağıt parçasına sarar. Yoğurup iyice sıktıktan sonra büyük, yapışkan bir kağıt topu elde eder. Gardiyan kelepçelerini çözerken adam bu kağıt topunu gizlice kilit deliğine sıkıştırır. Gardiyan küçük pencereyi kapatır ve arkasını dönüp gider. Adam küçük pencereyi tekrar açar, elini uzatır ve şifreli kilide dokunur. Ancak hemen kaçmaz çünkü hala kaçış güzergahını planlaması ve dışarıdaki bağlantılarını ayarlaması gerekir. Hapishanenin yanında bir itfaiye istasyonu olduğunu fark eder. Orada güvenlik yoktur. Hücredeki havalandırma borusundan geçerek itfaiyeye ulaşabileceğini düşünür. Bu yüzden bilerek hapishanede kavga çıkarır ve gardiyanlar onu hücre cezasına gönderir. Burada yalnızca iki gardiyan vardır ve ikisi de çatıya çıkıp birlikte sigara içer. Gardiyanların kapıyı açıp kapama seslerinden onların sigara içmek için dışarı çıktıkları sürenin tam 7 dakika olduğunu hesaplar. Yalnızca bu 7 dakikada hücreden çıkabilir. Kaçış saatini dışarıdaki hacker arkadaşına hapishanenin güvenlik kameraları aracılığıyla bildirir. Kaçış günü geldiğinde kapıyı başarıyla açar, ardından kameraları manipüle eder ve içerideymiş gibi bir görüntü oluşturur. Havalandırma borusundan geçerek itfaiye istasyonuna ulaşır. Orada kıyafet değiştirir ve kendini kamufle eder. Tüm bunlar olurken o iki gardiyan bu sırada dışarıdaki ekip arkadaşları patlama çıkararak ortalığı karıştırır. Herkes yangını söndürmekle meşgulken adam itfaiye aracının altına saklanır. Oradan itfaiye aracının yanındaki arabaya geçer. Ancak bu adam aslında bir mahkum değildir. FBI için hapishanenin güvenlik açıklarını test eder. Hapishaneden kaçtıktan hemen sonra yeni bir test görevi alır. Ekip arkadaşları vücuduna bir takip cihazı yerleştirir. Ama adam sokağa çıktığında birkaç kişi yanına gelir. Onu elektroşokla bayıltır. Ardından vücudunu tamamen tarar ve takip cihazını ondan çıkarır. Ve o an kaçışın bir efsane, ölümün sıradan olduğu oyunun ilk hamlesi yapılır.